Çok üzüldüler, çok. Bütün gece mahvoldu.
Ay ben Melek Hanım'ı çok sevdim valla. Ya çok tatlı kadın değil mi? Bizimle oturdu, sohbet etti.
Yemeklerime de bayıldı.
Ben de çok sevdim. Biliyorsunuz benim içim öyle kolay kolay almaz. Ama ne kadar samimi bir insan. Eve neşe getirdiler.
Evet, bu gece yaptığınız haberle ilgili arıyorum. Bu Onur Alkanlar'ın hayatını kurtaran kadın, kağıt toplayıcısı, Melek Caner'i.
Evet, buyurun. Nedir konu?
Kadın Dernekleri Federasyonu'ndan arıyorum ben. Adım Eda Değirmenci. Bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında bu örnek davranışta bulunan kadına yardımcı olmak istiyoruz. Bana irtibat numarasını verirseniz çok sevinirim.
Bir saniye, ayrılmayın lütfen. Yardımcı oluyorum.
Hamdi?
Melek Hanım. Efendim hayırlı akşamlarınız olsun.
Ödümü kopardın Hamdi, manyak mısın? Ne işin var burada?
Ben bunu bırakacaktım da.
O ne?
Yoğurt.
Ne yoğurdu?
Manda. Yani halis manda yoğurdudur.
Bizim kapıda ne yapıyor?
Efendim bu sizin için. Şifa olsun diye.
Ha sen böyle kapı kapı dolaşıp hastalara şifa dağıtıyorsun yani Lokman Hekim gibi.
Yok. Bu sadece size özel.
Nedenmiş bana özelmiş?
Efendim çünkü Bekçi Hamdi'nin kalbinde sizin yeriniz de çok özel.
Tövbe estağfurullah. Hamdi o balla kaymağı da mı sen bıraktıydın?
Ve onları da ben bıraktım. Memleketten geldiydi onlar. Hepsi halistir.
Ya sabır ya selamet. E sen ciddi ciddi asılıyorsun ya bana.
Hayır öyle bir şey yok. Bir kere benim niyetim çok ciddidir.
Ciddi misin? Hangi konuda acaba?
Efendim desti izdivacınıza.
Kim? Hani şapkayı çıkarsana.
Efendim?
Şapkayı çıkar çıkar.
Gözümü de kapatayım mı?
Ay kapat Hamdi.
Ben de çok ciddiyim biliyor musun Hamdi? Hem de çok ciddiyim. Canım benim. Bilmem anlatabildim mi? Gerizekalı, tövbe estağfurullah.
Anlatabildiniz Melek Hanım.
Melek nasıl sarsıldı gördün baba. O kadar gerçek, o kadar saf ki dünyası. Bir an bütün bunların altında ezilip kalacak gibi.
Bu insanları kendi dünyamıza çekerek iyi mi ediyoruz, kötü mü bilemiyorum. Seni anlıyorum elbette. Melek bambaşka bir yanına dokundu. Özendiğin masumiyeti verdi sana. Ama sorun şu ki bizler yeterince masum değiliz. Dokunduğumuz her şeye bazen istemesek de tahrip etmek gibi bir hastalığımız var. Tıpkı bu gece olduğu gibi.
İşte haberi görünce her şey bir anda alt üst oldu.
Aman sen de bırak şu haberi de. Ev nasıldı ev? Onu anlat. Ne yaptınız? Ne konuştunuz? Ha?
Ay anne.
Ha?
Evi gör. Ya insanlar nasıl evlerde yaşıyorlar ya. Her yer pırıl pırıl. Şıkır şıkıdım. Tertemiz, hele o sofra var ya. Yok yok. İnsan öyle evden çıkmak istemez vallahi.
Bana bak, sen de istemedin galiba ha?
Ne yalan söyleyeyim, aslında o olay olmasa hiç istemezdim. Ama o da değil anne. Ben ne yapacağım? Evim evi boş ver yani. Ben kendime söz geçiremiyorum anne. Ya kızım diyorum Melek. Sen kim? Onur kim? O insanlar nerede? Sen neredesin?
Evet. En klişe ifadeyle biz ayrı dünyaların insanlarıyız. Bunun farkındayım tabii. Bin kez söylüyorum bunu kendime. Her seferinde ayrı karar alıp her seferinde bu kararımı bozuyorum baba. Ne olduğunu bilmiyorum ama Melek hayatıma girdi ve ben artık bilemiyorum baba. Anlıyor musun beni?
Ama dinletemiyorum ki. Ayaklarıma da söz geçiremiyorum. Aklım diyor kaç Melek, kaç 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 kaç, çabuk yanacaksın. Ama kalbim öyle Onur'a doğru git diyor.
Bilmiyorum baba. Kaçamıyorum işte. Olmuyor.
O bilmediğin şeyin adı aşk oğlum. Yakana bir defa yapıştı mı zor kaçarsın.
Aman bırak be kızım, bırak. Gitsin gidebildiği kadar. Ne olacak? Ha? Ne olacak? Bak bir de o sarayın sultanı oluyor musun? Bir elin yağda, bir elin balda. Etrafında hizmetçiler. Yanında da sevdiği. Ya.
Gel bili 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 bili.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Rüya görüyor gene, seninki konuşuyor.
Yok. Ben rüya görmüyorum. Bence siz rüya görüyorsunuz. Siz şimdi rüyanızda aç tavukmuşsunuz. Burası da buğday ambarıymış. Ben de böyle sizi bili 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 diye böyle kümese çağırıyormuşum.
Aşk olsun Osman sana, laf dinliyorsun.
Aşk olsun ya. Allah Allah, bir uyutmadınız adamı kardeşim ya. Ana kız geçmişler çan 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 çan.
Tamam sus.
Tamam dönün arkanızı uyuyun hadi ya.
Yeter.
Kalbi bilmem ne yapıyormuş da sanki 16 yaşında bana.
Osman, yeter dedim.
Tamam ya. Nereye lan?
Tuvalete.
İş mi yapacaksın?
Evet.
Tamam git.
Efendim Memo?
Alo Can, uyan, bomba var bomba.
Ne bombası, gelen mi var?
Vallahi bize gelen bir bomba var. Ama bence iyi bir şey.
Neymiş o?
Oğlum, galiba annem babana aşık.
Ne?
Ya Ninemle konuşurlarken duydum.
Ya aslında ben de babamdan şüpheleniyordum. Galiba o da aşık.
Ha, biz bu gidişle seninle aynı evde kardeş kardeş oturacağız he.
<laughs> Ne güzel olur.
Allah bana uyar. Üvey kardeş oluyoruz ama beni bozmaz.
Beni de.
Can, yarın görüşelim ha. Kritik yapmamız lazım.
Olur olur, bu önemli.
Evet, mahalleye gelebilir misin?
Tamam, etüt vardı. Girmem olmazsa.
İyi tamam, hadi görüşürüz, eyvallah.
Görüşürüz Memo.